Selamünaleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza, unumuzu kızım. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız. Üstünüzden ırak arkadaşlar, biraz gripim. <laughs> Nezle olmuşsun. Vallahi boğazım yanıyor. Hiç vallahi şu bacaklarım, kollarım sanki zopa yemiş gibi bir görsem bir sızlıyor nasıl. Mecbur biraz hamur yiyordum arkadaşlar. Dükkana giden yok, ekmek alıp gelen yok. Canım istiyor, istemiyor gitmeyi. Ondan sonra bir çoluk çocuk da salıyor, salamıyor. Bir de çocuğunu. O da dedim sabahına vallahi dişimi sıktım. Şöyle dedim biraz hamur yoğuralım da dedim. Ondan sonra şöyle bazlamalık hamur tüplü sacda gideceğim arkadaşlar. Ay anam ay. Şöyle un atayım. Un atmazsam yapışır arkadaşlar. Ah. Şöyle yoğurayım da bugün de bayağı iyi yağmur yağdı. Ben dostlarım valla iyi yağmur yağdı. Vallahi hiç şeyim yok, gözüm hiç açılmıyor. Vallahi sanki uykusuz gibi şey gibi vallahi bir ağrıyor nasıl? Telefonu çalıyor mesulerim ya. Neyse gelince kendi arasın kimse. Heh. Şöyle hamurumu tutayım. Ya eşi ya ablası mı?
Ne?
Telefonu çalıyor Mesule.
Telefonum.
Ee, ya Serhat ya abla. Kapandı. Koşere kim o? Israrlı çaldırıyorlar.
Neyse ablam.
E?
Ablam efendim? Bak. Hey.
Çocuklar. Rümeysa'nın çocukları.
Efendim?
Halil mi?
Mustafa.
Mustafa mı?
Anneannem burada.
Ey!
Anneannem burada burada.
Ey! Ey!
<laughs> Abla.
Niye mi gelmiyor? Oturuyor. Ne öreceğim beni?
Anne daha gelmedi mi?
Tamam o gelir.
Tamam arayayım da gelsin haydi. He kapat haydi. Gelsin haydi.
Herhalde o süpüntü dökmeye gitti herhal.
Şey mesajı getirdim de şey getireceğim.
Tamam getir de gidelim tamam. Bir an evvel gidelim atalım şura. Şöyle hamuru küçük küçük tutayım. Ondan sonra koyalım. Ay. Mustafa arıyor, Rümeysa'nın oğlu. Niye gelmiyor diyor. Abo. Sizler ne yaptınız arkadaşlarım? Sizlerin sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? İyi mi? Hastaneye değilsinizdir inşallah. Aman hastalanmam da vallahi her şey olur arkadaşlarım. Vallahi. Her şey olur. Ama tek sağlığınıza mukat olun. O yeter. Allah. Şunlarımızı çözge şöyle de düzenle de.
Hepsini getirdim.
Tamam. Çubukları geldi.
He getirdim hepsini.
Ay.
Çok da yaklaşma.
Şöyle şuraya serelim. Ondan sonra da.
Hava yağmur yağmasına rağmen sıcak.
Bu hava iyi, yağmur yağdı da açıldı gerisi geri.
Şey, yarın da yer yer, yok yarın değil, çarşamba günü.
Çarşamba günü mü?
Yer yer gösteriyor.
Hmm.
Ee, belki yağar, belki yağmaz.
Ama yağsın. Keşke yağsın. Aa, ekinlerimizi, dikinlerini Allah'ım.
Ondan sonra geri sıcaklık yirmi dört derece çıkıyor.
Ama gidecek yerimiz yok ya. Bir babama gideceğim mezere. Tamam. Başka gidecek yerimiz kim var da? Bir de anam var.
Öyle.
Niye sizin burada ilk bir gün bir yere gidilmiyor?
Gidilir. Bir gün de gidilir. İkincisi günde büyükler olur. Onlar gelen olur. Sizin orada giderler.
Bizim üç gün boyunca gider. <laughs>
<laughs> Biz şu nereye gidecek?
Annem zaten anca işten, şeyden vakit buluyor. Bir de biz sadece büyüklerimizi değil, mahalleyi, bizim kendi mahallemizi komple dolaşıyor.
Ama ben el öpmeyi hiç sevmem.
Çünkü annemden hepsi büyük.
Ee, ben el öpmeyi hiç sevmem kız.
Biz sizden nasıl poşetlere topladık?
Evvelden hep şeker toplanırdı poşetleri.
Vallahi.
Kesme şekeri de arkadaşlar. Çay şekeri var ya şu.
He.
Onlardan verirlerdi. Onu verdiler mi atardık.
Ben kurbanda el öpmesini hiç sevmezdim. <laughs>
Vallahi el öpmeye gittik mi o şekerden verirlerdi ya hiç sevmezdik, atardık. Cıncık şeker verirlerse alırdık. Ondan sonra daha çıkı çıkmaz kapıdan atardık. Çocuk, çocukluk aklı işte. Ondan sonra onda bir laylon ayakkabı alırdı babam çiz şeyi bayramda. Ökçesi olurdu tık tıklı gibi. Aman evvelden ne yoksulluk varmışmış ya git. Vallahi rahmetli babam ne alırsam onu giyeceğimiz derdi.
Şimdi çocuklar onu da beğenmiyor.
Hiç kendimiz beğenmeye gitmezdik hiç.
Belki de biz de gitmezdik, babam alır.
Vallahi biz hiç gitmezdik.
Ama şey bizim zamanımızda öyle şey yoktu bayramda. Lastik ayakkabı.
Arada giydik. Allah Allah. Değil mi? Mesela şey, babam rahmetli alır gelirdi, kazak olsun, şey olsun. Üstünü örtüyorum şöyle. Alır gelirdi, mecbur giyeceğiz. Ben ne alırsam onu giyeceğiniz derdi. Evvelki şiirler yazar.
Anne şunları alamıyor.
Şu elim şey değil. Örtü ağzını yüzünü. Ondan sonra aldı mı giyerdik arkadaşlar mecbur. Gitti götürmezdi bizi. Daha sabaha zor giderdik. Elimize bıkına yakardık. Ondan sonra sabahlar olmazdı. Ama ama o zamanlarda daha tatlıydı. Vallahi o zamanlar daha bir tatlıydı, daha bir şeydi.
Bence hiçbir şeyin tadı, tuzu yok. Horazım da ötüyor.
Tek kaldı.
Ama bir tillik sorduydum şöyle. Kumesin önüne dedim yapayım dedim arkadaşlar. iki milyar iki yüz liradır. iki yüz lirasını almayayım da iki milyardır. iki milyar liraya tavuk al. on tavuk al.
İki milyar da kira.
iki liraya da bir til al. dört milyar. Ondan sonra iki kilo da arpa al. iki buçuk, iki, beş yüz milyon lira da ona ver. dört buçuk milyar liraya yiyeceğim bir yumurtayı.
Aynen öyle.
Vallahi o da eşimle sabahtan belli dövüşüyor. Sen, ben sana diyor bir koli yumurta alsam olmam mı diyor. Sen tavuğun işin ne diyor.
Ben de diyorum babam bir öleceği günü bilmez.
<laughs> Ondan gayrı dedik. Tamam dedik vallahi.
Şey diyeyim de şunu dışarı satayım.
iki milyar mı olur bir şey vallahi til, abo iki milyar iki yüz nedir?
İki yüz lira vereceğim.
Sana dedi iki yüzünü almayayım dedi. iki milyar til dedi. Bir şey yok vallahi o da zebatan yer. Onda eşimle dövüşüyor. Mesela til de alamam, bir şey de alamam diyor. iki milyar liraya til mi olur diyor. O da haklı. iki milyar liraya da til mi olur? İşte ne öğrenecek bilmem. Vallahi git ama git bir yumurtayı beş milyar liraya yiyeceğim ha. Evet, evet arkadaşlar. Bazlamamıza devam.
Yapma.
Bazlamayı diyor.
Misafir olarak ablam geldi.
Dur.
Yapma.
Dur. Ondan sonra Rümeysa geldi yardıma.
Tamam geçin içeri de geleyim hadi.
Vallahi gözlerim niye açılmıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam edeceğim.
Annemin kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Vallahi ben bunlara yardıma geldim arkadaşlar.
At üstüne bunlar kazık kızartırsan.
Ay kızım var ki.
Açayım mı altını acık?
Kaç kaç.
Kapatıyor mu yoksa?
İki üç gün yerler yine.
Hayır, daha üç gün yersek anam öğreteceğim. Değil mi? Dükkana giden olmuyor. Gelen olmuyor. Çoluk çocuk yok. Yine ha iki üç gün yiyecek. Ağzımız açıldı. Şunu döndür de pişirmez. Öyle ya.
Ya, yarın şu dışa güneşe oturacağım.
Ağzımız açıldı. Yürü karı. Ee, bir de çağ ikindinden bir çiğdem bir yumurtayla kızardım, bir şeyle kızardım gayrı. Ay anam ay. Ses ya amanı. Bu da kafa bir koymuyor.
Hani de diyor horoz kuzladı mı diye. <laughs>
Ee, horoz kuzlar mı diyeydim. Gel bir dişir gel. E, kuzlamasın diyeydim.
Ben de dedim horoz kuzlar mı?
Sen kuzladıysan o da kuzladı. Burada fazla mıydı için? Yuka gibi açayım. Zepse bakalım mı?
Yani ne zep zep ne para mı kaldı? Sen ne diyorsun?
Yağma mı var?
İller gibi pantol tünik ne yapsak hiç işin içinden çıkamayacak.
Buradan da bir
Vallahi bitti mi arkadaşlar ayağıma bir de penye, bir de terlik, başka bir şey yok.
şeyle işimle, tünüyle, kunüyle işimle.
İllere bakıyorum şöyle, para yok diyorlar, bağlı diyorlar.
Vallahi.
Alışıyorlar vallahi. Bir çerez dolduruyorlar kuzum.
Yok yok diyorlar, kıtlık var diyorlar.
Yeme vallahi.
Diyorum ya parası yok diyenden korkacak.
Var diyenden korkacağım bir de yok diye.
<laughs> Aynen.
At onları işte at.
Ben şuna bak.
Yanmasın da. Diyelim.
Vallahi ne çereze ne bir şeye. Bir kendime penyeyle dimi zor aldım çıktım.
Kolonyayla şeker aldıysa getir.
Aynen öyle.
Değil mi arkadaşlar? Kolonyayla şeker aldıysa getir.
Bu da el açma bak. Şöyle oluyor ya. Ha, beceremedik. Aydın'dan aldıydık. O da bir.
Ben de, ben de ev temizleyeceğim arkadaşlar da.
Ben de daha temizlemedim duruyor.
Onlar varayım iki yardım edeyim de dedim.
Çek onları ya, kurumasın.
Ben de bazlama bitsin öyle şey diyeceğim.
Ne yani param oluyor, olmuyor. Öyle giden oluyor, olmuyor. Bundan vallahi şöyle kenara çek de şişsin şunlar. Dur kızım getir. Şurada fazla değil ha.
Kurt çepesi.
Kurt çepesi, kurt. Bizim burada öyle derler. Evet. Kurt çepesi derler. Çenen çekisi değil mi? Ma nasıl da veliyeliye biliyor işi.
Zamanı mı yurdum?
Babana yurdum. Dokuz on muydu ona geliyordu vallahi. Yürü. Hadi de bir gidelim. Ondan sonra dedik. Var mı?
Hele ki bayrama kadar konuşmayalım dedik. Bayrama kadar konuşalım hiç konuşmayalım.
Ben de dedim ya sabah.
Ay, yoruldum vallahi. Haydi. Bunları bak da yanmasın. Ben de bir Mesule'ye gömleğine pantol aldım arkadaşlar. Bir de babası almış gömleğine pantol. Parasını gönderdi. Buradan aldı. Sağ olsun kızımından. Ee, ben de aldım. Ondan sonra bayramcalığı var. Eksik bir şey var mı Mesule?
Yok.
Böyle de alalım.
Hı.
Böyle çekiyor.
Kabarıyor. Ambarınız dolu herhalde.
Olacak ambar. Karın ambar mı dolacak? Boşalacak mı yoksa?
Baba nasıl oldu?
Semih'i gördüm hanım, Semih gelmiş.
Ee, ben de gördüm, seni de gördüm.
Hmm, pazarda şeyde gördüm, Gümrük'te. Tekerin dönüyordu. Ben de şu bu kimmiş dedim, tekerin dönüyordu. Bak dedim Semih.
Teker yazar da öyle.
Eh. Baktım o da Semih'miş.
Ee, ben de gördüm de. Hatice yengem vardı.
Hatice gördüm de.
Ben kim bilmiyorum.
Amca oğlu var ya. Antalya'da o.
Görün yani.
Ee, ah. Şuraya mı kaldı?
Ha.
Ah.
Yağmur var.
Var var.
He şey akşam dörde doğru var.
Yağsın aman yakarız sobamızı. Otururuz evimizin orada.
Ben de içeride yerleri balkanı sereyim.
Açayım mı cık? <laughs> Niye bir şey diyemedim. Yanımcı.
Diyeceğiydi de. Ben de ilk işe gittiğim zaman elim yandı.
Kenara çek de şunu da alayım.
Bir şey geçiyorsa beni, beni niye uğraştırıyorsunuz?
Diyorum sana mı diyeyim gel şu biçirgecine şey diyeyim. Görmüyor musun biçirgeci? Yok kızım.
Lavaş yapıyorlar, lavaş. Ay,
Benim de hep her yerimde yanık izi var.
İyi.
İyice kurumasın değil mi?
Ay. Düğün var.
He.
Ne diyor bana?
Şey, devrişim.
Mesela tırnak makası var mı?
Var.
Şurama şey gitmiş de. Nasıl ağrıdı?
Dur getir.
Tamam.
Çık oradan. Devrişin düğünü var, devrişin. Gördün.
Hadi şey dur. Dursun da.
Sonra şeyde. Ondan sonra da şey var.
Kim o?
Hmm.
Şunu bir sil ana.
Tamam.
Kim dedi?
Ne?
Kim dedi o?
Serhat.
Oralar mı buradalar?
Dediydim kankanın düğünü var diye biliyordur. Ondan sonra da onun arkasından da şeyin düğünü var.
Gel diyedim.
Hop dedim hop.
Fazla mı çıkıyor?
İyi.
Dediğim de var işte. Şuraları sil.
Şey mi edeceğim bazlama?
Bir. Evet, orada edeyim ben. Şurada yiyeyim ya. Evet. Buyurun gelin arkadaşlar. Bazlama nem yiyelim. Vallahi nasıl iyi gider. Buyurun gelin. Acık küt şepesi ettim, acık şey ettim, bazlama iyi olur.
Niye Kürt şüphesi diyorlar? Kürtler mi yiyor? <laughs>
İyi olur da öyle derler. Bizim burada öyle derler. Şuralarımızı sil. Küt şepesi etmek.
Oradan bir tanesine basıver.
Geç içeri.
Tamam Halil oradan bir tanesine bassın. Haydi.
Bir Halil. Sen de acizlenme kanki yine buraya gelip de.
Haydi. Oradan bir tanesine bas. Ne?
Ha.
Ne var?
Açtım.
Bakın. Çenen çekilsin değil mi? Nasıl, nasıl da öter. Oo.
Sayfalarından sana bu arada.
Ne?
Sayfalar.
Halamın mı? Pazarda mı?
Hmm.
Ne oluyormuş?
Benim gelin ne var mı?
Tamam haydi geliyorum gelin.
O da var mı?
Ne?
Abi.
Açacağını gösteriyor.
Abi.
Yine.
Kim?
Abi.
Bir de su.
İyi, güzel.
Girin içeri. Tamam getiririm ben, gir içeri.
Anam ay. Böyle arkadaşlar ne öğreteceğim anam. Yinecek kurban ocağa bastım. Lan bilim ağrıdı kız.
Ama.
Abo. Evet arkadaşlar. Bazlamalarımızı ittik şöyle. Az ittim zaten. Şu da şeylerimiz. Kuç şepesi dediğimiz. Ondan sonra şöyle biraz meyve aldım. Mesuliye eşki elma neyim istedi. Bir biber aldım. Domates, salatalık. Vallahi bir de eşki elma aldım. Vallahi bir şey yok. Şuraya iki yüz lira. Ah. Vallahi paranın adı olmuş. Bazlamamızı da bitirdik. Rümeysa'yı da evine koydum. Geldim. Yağmur başladı tam. Hele ki bitirmiştik. Ondan sonra da yağmur başladı. Mesule de evleri çektiriyor şöyle. Of. Burada bayağı yağmur yağıyor arkadaşlar. Motorun üstünü örttüm. <clears throat> Ben de şuraları bir kaldırayım, yerleştireyim. Tüplü saclarımı yerine koyayım. Ondan sonra şöyle yerleştireyim. Yağmura yağıyor. İyi. Vallahi ekinlerin şöyle faydası olsun. Neyse arkadaşlarım, bugünlük de böyle video hazırladık. İnşallah bol bol beğeniler, bol bol yorumlar yaparsanız sevinirim arkadaşlarım. Hepinize hayırlı Ramazanlarınız olsun, hayırlı iftarlarınız olsun, hayırlı akşamlarınız olsun. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, saygılar olsun.